Patron, seni koruyacağım patron. Hop. Benim patronuma ayak çekemezsiniz arkadaşlar. Biz burada ekmağımızdayız. Oğlum seni hiç de sevmedim ha. Abi patronu korumanız gerek. Göreviniz bu. Girdik bu işlere artık. Mafyanın eline girdik. Buradan çıkış yok. Oğlum nereye gidiyorsun? Lan bir yerinde dursana. Şimdi vallahi odunu geçireceğim kafana ha. Sen burada dur. Burada dur dostum. Allah'ım ne, ne oldu? Aptal herif dur işte orada, dur dur. Gel gel bana gel. Bana gel. Gel. Buraya Allah'ın cezası. Allah'ın cezası. Evet arkadaşlar. Bugün bodyguard olarak görev yapacağız. Görevimize yeni atandık. Hadi bodyguardlığa başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir alıştırma sahamız var. Silahımız yok şu an. Oha, ne yaptım lan ben? Onu istemiyorum. Dur bakayım, şunu alalım. Namlumuza verdik nerf'ümüzü ve hedefe aldık. Vay arkadaş be, babam da mı bodyguard'tı be? Neredeyse kurşunu bitti. Böyle garip garip şeyler var arkadaşlar. Tabii ne yapıyorsunuz? Silah kurşunu takmazsanız bak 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 nerf kurşunumu görüyor musun? Bak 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 bak. Şiddetli bol. Bunun kurşunu bitti. Her neyse biz görevimize başlayalım. Kutsal görevimize. Oo kartel, bu karteli koruyacağız. Yapacak bir şey yok. Başlayalım bakalım. Arkadaşlar burada korumak bizim işimiz. Oo dayı. Şöyle hazırda bekleyeyim ben. Hop. Lan lan lan. Patron arkamda dur patron. Patron arkamda dur. Patron arkamda dur. Sakın sen panik yapma. Şu lavuğu mu öldüreceğiz? Sekiyor lan bundan kurşun. Onu öldürdük. Patron iyi misin? Hadi patron yavaş yavaş gidelim. Şşş. Oha. Okey yaptığımız anda ikinci part geldi. Hop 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 dostum. Patron seni koruyacağım patron. Hop. Geberin. Geberin. Patronuma bulaşmayın. Patron neredesin? Patron buraya gel. Patron dikkat et. Hepsini oha alnımdan vurdu beni. Şerefsiz. Benim patronuma kimse dokunamaz. Ay git lan oradan. Patron sen çık. Sen çık, ben geliyorum patron. Hop. İndirdik onu. Kimse var mı? Tamamdır patron. Güvendeyiz. Patrona okey çaktığım anda görev başlıyor ya da bitiyor. Tamamdır patron. Tamam patron, hepsini indirdik. Devam et patron. Patron. Allah aferin. Yok yok, sana bir şey yapmadım patron. Sen ekmek teknemin sahibisin patron. İkinci görevimiz. Oo, mekan basacağız. Patron yerimdeyim. Patron beni bekle patron. Aha patron kusura bakma da. Şş, patron şunu koyayım da bunları ürkütmeyelim patroncum. Çalışın çalışın. Benim patronuma ayak çekemezsiniz arkadaşlar. Biz burada ekmağımızdayız. Oğlum seni hiç de sevmedim ha. Patron hazır mısın? Şş, patron koruma olarak bekliyorum burada. Ben hazırım patron. Patron bunları sevmedim. Patron dikkat et.
Aha kurşunum bitti. Patron bekle. Patron. Patron nereye kaçıyorsun patron, beni bıraktın. Lan oğlum vuracaklar seni. Şşş. Allah sizi kahretsin, patron gitti bizim abi. Kurşun. Oha. Lan kurşun takamadık. Allah seni kahretsin. Oğlum kurşun takmak çok uzun vakit alıyor ya. Patron tamam patron sakin ol. Patron bekle. Patron iyi misin? Bu lavuklardan da insan kalmasın dedim, bunları vuramıyormuşuz. Tamam abi aksiyon iyi ama tabii kurşun değiştirme olayı bir anda pat diye geldi bize. O sap, sapıttırdı bizi yani. Bir bakalım bununla gidebiliyormuş arkadaşlar. Gidebiliyor mu daha doğrusu. Bir bakalım. Oha. İnşallah sıkıntı çık. Oha. Patron bu ne ya? Patronun evde özel korumalarını yapacağız. Patron. Patron dikkatli ol lan. Bodozlama gitme. Abi kurşunu alıp yerleştirmek çok zor geliyor bana. Patron öldürdük onu. Şş, patron dikkatli ol. Oğlum bodozlama geziyorsun ha. Aşağı mı ineceksin? Aşağı iniyor patron. Bu patronu koruyacağız arkadaşlar. Ne olursa olsun. Aha aha aha. Vuramadım patron. Patron dışarı niye çıkıyorsun patron? Patron nereye gidiyorsun ya? Allah seni top etsin ya. Patron patron. Burada biri var mı? Karanlığa sokma beni patron. Allah seni kahretsin. Patron ya. Gecenin bir kör vakti getirdin bizi buraya. Oha. Gecenin kör vakti. Abi önümü de görmüyorum ben. Çok karanlık burası. Neredesin lan lavuk? Patron şurada arkadaşlar. Ha, gidiyor. Oğlum öldürdük bunları. Bak arkandan gelecek biri. Vallahi seni koruyacağım diye ben öleceğim şimdi ya. Abi patronu korumanız gerek. Göreviniz bu. Girdik bu işlere artık. Mafyanın eline girdik. Buradan çıkış yok. Oğlum ne oldu lan? Çat diye ses geldi. Silah mı düştü? Patron ben hepsini temizledim gözüküyor ya. Başka lavuk görmüyorum burada. Oğlum nereye gidiyorsun? Lan bir yerinde dursana şimdi vallahi odunu geçireceğim kafana ha. Bu geziyor burada, hala birileri ölmedi mi acaba ya? Abi burası da çok karanlık. Ne oluyor lan? Ha içeride biri daha var. Dur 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 dur. Hepsini geberttim. Patron nerede bizim? Oğlum bu neye zıplıyor böyle?
Böyle gizlice yanaş. Oha. Beyninden patlattı patron. Patron vallahi seninle ne yapacağız bilmiyorum. O işimiz var seninle. Patron herkes geberdi. Patron gel. Şöyle kurşunumuzu alalım. Dolduralım, namlumuza verdik. Patron içeri gir bence. Sokaklar tehlikeli. Sokaklar tehlikeli. Abi nereye gidiyorsun durmadan dışarı? Gel bakayım patron. Beni takip ediyor. Abi beni de takip etmiyor bu. Kendi başına bir şeyler yapıyor ya arkadaşlar. Oha burada adam varmış. Allah seni kahretsin. Hop! Yanımdaki adamı vuramadım lan. Patron patron. Yanımdaki adamı vuramadım ya. Başka adam gelmiş mi? Aha burada bir adam daha var. Dostum bu özel mülke giremezsin. Patron seni de öldürteceğiz şimdi. Yanından çok ayrılmak istemiyorum. Patrona bak, ayağıyla tepiyor adamları vallahi. Patron gibi patron. Patron başka adam var mı? Patron ne nasıl bir gezinti zevkin var senin ya? Gel bari eve girelim ya. Burada kimse var mı? Burada kimse yok. Evin içine bir daha gireyim. Oo pompalı da varmış burada lan. Ama pompalı al alayım mı lan pompalı? Abi bir de yapamazsam. Lan elin içeride kalmış. Bu lavuk nereye gitti yine? Bak ne geziyorsun burada dostum? Gel içeri girelim. Varsa yaşayan biri öldürelim. Neye bakıyoruz burada? Gecenin karanlığında kime bakıyorsun şimdi? Vallahi ben vuracağım seni ha. Ben vuracağım şimdi seni. Abi ben bir içeri gireyim. Kesin içeride adamlar var. Hop. Burada kimse var mı? Yok. Şurayı kontrol ettik. Burayı kontrol ettik. Burada biri var mı? Hop hop. Burada kimse yok. Pompalıyı alacağım abi. Ben pompalıyı alacağım. Karar verdim. Oha. Bunu da var ya doldurmak. Namluyu verdim. Oha aha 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 aha. Nereye gitti o? Aha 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 patronu vuruyorlar. Pompalıyı çalmayaydım iyiydi. Oğlum ben bu pompalıyı durmaz. Nerede lan bunlar? Lan patron! Patron öldü herhalde. Hay senin gibi patron. Oha burada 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 burada. Oha. Patron öldü. Biz pompalı sevdasına düştük. Patronu da öldürdük. Gel lan. Gel. Bak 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 gittiği yere bak. Bir de kafasına göre gidiyor pezevenk. Ondan sonra ölünce ben öldüm diyor. Ölünce ben öldüm diyor. Aha silahım düştü. Patron dur, silahım düştü. Geri zekalı dur. Nerede lan o? Patron nerede ya? Sen burada dur. Burada dur dostum. Allah'ım ne, ne oldu? Aptal herif dur işte orada, dur dur. Abi ya bana dokununca nasıl ölüyor bu adam ya? Dur lan gelme. Ben şurada işlerimi halledeyim. Oha. Biri ateş ediyor. Dur. Nerede lan o ateş ediyor? Aa burada. Lavuğu burada gördüm. Patron biri takılmış sana. Oha. Kurşunumu düşürdü lan.
Patron. Vallahi patron ne biçim bir patronsun ya. Gezdiğin yer yer değil. Ortam ortam değil. Silah takılıyor her şeye. Ha sen yukarı çık. En güzeli. Ha sen yukarı çık abi. Aynen. Aynen. Sen yukarıda beklesen aslında ben birçok işi halledeceğim burada da. Aynen ben seni koruyayım böyle ya. Onlar gelsin ben seni koruyayım. Yok mu lan gelen? Abi dur ya. Gelme. Gözünü sevdiğim gelme ya. Lan sen ne zaman çıktın buraya? Kaçın lan. Abi bak lütfen. Var mı başka kimse burada? Var mı kimse? Bu lavuk da gitti. Var mı kimse? Kimse yok patron. Herhalde hepsini öldürdük. Gel. Gel. Serbest burası. Gel. Gel. Gel patron. Gel. Gel. Bana gel. Bana gel. Gel. Buraya Allah'ın cezası. Allah'ın cezası. Daha ne yapacağız biz bunlara? Patron gel. Tamam buradan gel. Gel. Gel güvenli odaya gidelim. Ha. Onu da öldürdük. Tamam. Herkesi öldürdük herhalde. Ulan patron. Ulan patron dur, adam var dur. Ulan geçemiyorum da herife. De vurursam ölecek. Allah seni kahretsin. Al şunu. Abi bu adam çok salak ya. Çok salak ya. Ne yapacağım ben ya? Adamdan da uzaklaşamıyorum. Uzaklaşırsam ölüyor, kalıyor. Tepelerde adam var mı? Yok. Patron gel. Hala mı adam var ya? Öyle dursan keşke, ben şurada bir gezip hepsini bir temizlesem ya. Burada şu an kimse yok. Bu lavuk ne yapıyor? Ha orada kaldı. Oğlum kalır mı lan orada? Bak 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 geri gidiyor şimdi bak. Bak bak geri gidiyor. Uğursuz. Başımıza bela alacak burada. Ne oluyor ya, çat çut çat çut. Burada kimse yok. Gir içeri. Gir içeri, kim kaldıysa öldürelim artık. Gir. Gir be adam. Gir be adam. Patron herhalde hepsi bitti ya. Allah seni kahretsin. Abi bu adamlar ne zaman bitecek? Öldür öldür bitmedi ya lavuklar. Öldür öldür bitmedi. Abi bak şu çat çut sesinde ben hep kurşun boşaltıyorum aslında. Farkında olmadan elim vücuduma gidince silah. Abi Allah seni kahretsin ya. Bitti. Bitti abi. Sonunda bitirdik ya. Salak öyle öyle başımızı ağrıttı ya. Evet arkadaşlar, dördüncü bölüm. Oo, mekan basacağız. Dördüncü bölümde mekan basacağız. Evet arkadaşlar, bugünkü videoyu burada sonlandırıyorum. Kanala abone olarak yorum yaparsanız çok sevinirim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Babata. Hayvan destekçiler, size çok teşekkürler. Kanal Babata, Kanal Babata destek için çok teşekkürler. Haydi bakayım, yaşasın hayvan liderler. Hayvan destekçiler, size çok teşekkürler. Kanal Babata, Kanal Babata'na destek için çok teşekkürler. Haydi bak bakayım, yaşasın hayvan liderler. Bakayım yaşasın hayvan liderler. Bakayım yaşasın hayvan liderler. Bakayım yaşasın hayvan liderler.